Temmuz gerçekten hepimizin yüreğini yakan ve bu yüzyıla, bu sürece geçtiğimiz yüzyılın sonlarına doğru yaklaştığımız bir dönemde o döneme hiç yakışmayan, insanlık adına en kara günlerden birisi olan bir zaman dilimini Balkanlarda özellikle Boşnak vatandaşlarımızın ve hemşerilerimizin başta olmak üzere ama bütün vatanımızı, bütün yurdum insanının içini dağlayan ne yazık ki büyük bir soykırımı yaşadık. İnsanlık adına bir utanç anıdır. Sadece birkaç gün içerisinde 11 Temmuz 1995'te 8372 Boşnak vatandaşımızın çok yakınları, çok canları, ciğerleri, bizim de canımız, ciğerimiz insanlar katledildi ve büyük bir soykırıma sebep olundu. Tabii ben özellikle bu acıyı Bosna Hersek'e ve Saraybosna'ya yaptığım ziyaretlerde yaşadım, gördüm, hissettim. Böyle bir insanlık ayıbının, utanç verici kara bir dönemin dünyada asla bir daha yaşanmamasını elbette diliyoruz. Ve hayatını kaybeden binlerce insanın buradan rahmetle, minnetle anıyoruz. Umut ederiz ki bugün yanı başımızda hala insanların katledildiği ve bir terör saldırısı gibi insanların üzerine bombaların yağdırıldığı, özellikle Filistin'deki masum insanların bu dönemde dahi böyle bir sürecin yaşanmasını ve buna bütün dünya tarafından seyirci kalınmasını da esefle kınıyoruz. Aynı zamanda üzülerek ifade edeyim ki bu tür insanlık ayıbı anlar insanların hep birlikte düşünmesi, önlemesi, engellemesi gereken süreçlerdir. Bu bağlamda İstanbul halkı adına Boşnak hemşerilerimizin, dostlarımızın bu acı gününde çok üzgün olduğumuzu insanlık adına ve bir daha böyle bir dönemin yaşanmamasını diliyorum. Tabii bugün dediğim gibi tarih boyunca İstanbul'umuza hizmet etmiş çok önemli asil kurumlarımız var. İstanbul bu konuda çok şanslı. Yangınla mücadelede özellikle anılan ve dünya çapında bir kurum olan itfaiyemiz 310 yaşında.
Tabii sadece kentimizde yangında değil, afet anlarında da önemli bir misyona sahip. Sadece İstanbul'a değil, ülkemizin neresinde olursa olsun ilk akla gelen kurumların başında geliyor İstanbul İtfaiyesi ve ülkemizin neresinde bir afet yaşanıyorsa mutlaka oraya bu yürekli yol arkadaşlarımız, özellikle bir meslek grubu olmasını her yerde dile getirdiğim ve bunu hak ettiğine inandığım itfaiyeci mesleğini temsil eden burada gördüğünüz çalışma arkadaşlarımı bütün bu zor anlarında hem İstanbul'umuzun hem Türkiye'mizin, hatta bazen yurt dışından gelen taleplere dahi koşan bir ekip olduğunu biliyoruz. Şunu söylemek isterim, bu etkin mücadelede gerçekten çok başarılı bir ekibimiz var. Geçmişten bugüne itfaiye teşkilatımızın var olmasına katkı sunmuş kim var ise her yöneticisine, her bireyine şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. İstanbul İtfaiyesi ve onun kahraman itfaiyecileriyle İstanbul halkı adına ve şahsen gurur duyduğumu buradan belirtmek istiyorum. Tabii afet anında can ve mal kaybının önüne geçebilme adına ilk yardımda, arama kurtarmada, yangında, depremde, her ortamda zamanla yarışan bir ekip olduğumuzun bilinmesini isterim. Burada zamanla yarışırken 7/24 hazır durumda olan ekibimizin çok değerli bir eğitimden geçtiğini ve bu sürecin çok hassas olduğunu da hatırlatmak isterim. İstanbul'umuzun bazı kritik konuları vardır ki bunlar asla ihmal edilemez. Çözüme kavuşturulmalıdır. İstanbul İtfaiyesi ciddi anlamda hem bir yandan bu eğitimleri vererek hazır ettiği elemanlarıyla, bu meslek grubunun değerli temsilcileriyle asil bir görevi, önemli bir görevi yerine getiriyorlar. Ama bir yandan evet, her teşkilatın olduğu gibi bu teşkilatın da yenilenmesi, revize edilmesi gerekiyor. Sonuçta burada emek veren insanlarımız zamanı geliyor, emekli oluyorlar ya da başka vesilelerle başka görevlere dahil olabiliyorlar. Bizim itfaiye İstanbul'un özellikle depremle mücadelede ve afet anına hazırlıkla ilgili sorumluluklarından ötürü En çok ihtiyaç duyduğu personel alımı ile ilgili alan ve en kritik alan İstanbul İtfaiyesi'dir. Ve biz uzun zamandır bu konuda takipte olduğumuzu ve bu takibi yaparken de şahitliği vardır. Buradan kulaklarını çınlatalım. İstanbul valimiz iken böyle bir ihtiyacın ihmal edilmemesi gerektiğini şimdiki İçişleri Bakanı Sayın Yerlikaya ile birlikte konuşarak böyle bir alımın İstanbul için elzem olduğunun altını çizerek karar vermiş ve akabinde İstanbul İtfaiyesi'ne eleman alımını, personel alımını başlatmaya dönük izin istemiştik. Çok sınırlı sayıda bir izin gelmiştir. Tam 2300 kişilik personel alımı süreci yıllardır diyebileceğim seviyede ne yazık ki engellenmektedir. Bir başka boyutunu daha söyleyeyim. Burada çok deneyimli yönetici, itfaiyeci dostlarımı görüyorum. Onların da ifadesiyle tam anlamıyla afet anında müdahaleye, acil durumlardaki müdahaleye koşan itfaiyeci dostlarımızın eleman alımı sürecinin başladığı an itibariyle o müdahaleye koşacak sürecin tamamlanması neredeyse 2-2,5 yıl sürüyor. Yani bu kuruma insan yetiştirmek öyle kolay bir iş değil. Yani bugün bize o onay gelse, biz süreci başlatsak, işe aldığımız o yürekli bu mesleği seçen insanlarımız 2-2,5 yıl sonra doğru zamanda doğru müdahaleyi yapacak bir yetişmiş eleman haline geliyor. Dolayısıyla yıllardır ve aylardır bu dosyanın Şehircilik Bakanlığı'nda 2300 kişinin bizim kurumumuza katılmasının engellenmesinin altında yatan anlamsız, mesnetsiz, komik, trajik durumun sebebi nedir? Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü dahil, ben dahi bunu telefonla söyledim. Bir önceki bakana, ondan önceki bakana, şimdi de yeni döneme hayırlı olsun Sayın Kurum'a bunu defalarca ilettim. Anlamı nedir?
Yani devletimizin bir kurumuna 2300 kişilik itfaiye eri katılımını engellemenin anlamı nedir? Bunun kavramı nedir? Altında yatan anlamsız tavır nedir? Milletimize, 16 milyon insanımıza, hatta her yöresinde afet olduğunda oraya koştuğunu bildikleri için 86 milyon yurttaşımıza bu 2300 kişilik itfaiye erinin alınmaması meselesini şikayet ediyorum. Buradan şikayet ediyorum. Bunun altına imza atmayan kim var ise. Sevgili dostlar, aynı şekilde tekrar bir şikayetimi daha yineleyeyim. Başta söyledim. İtfaiye erleri, itfaiye çalışanları, itfaiye grubunun bir meslek grubu haline gelmesi konusundaki uyarılarımızın ve yazılarımızın da dikkate alınarak bu mesleği yapanların haklarının teslim edilmesini de yine buradan uyarı olarak iletiyorum. Değerli dostlar, tabii az önce söylediğim bu cesur müdahaleyi ve bu çalışmayı bizim dostlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın yapabilmesi için çalışan insan kadar aynı zamanda filoya da ihtiyacı var. Bu anlamda İstanbul İtfaiyemizin envanterine yeni eklediğimiz araçların hizmete alım töreninde bir aradayız. İstanbul İtfaiyesi'ne 134 yeni araç kazandırmış olduk. Aldığımız araçlar arasında itfaiye ilk müdahale araçları, ambulans, su ikmal araçları, merdiven araçları, itfaiye hizmet araçları yer alıyor. 800 milyon liraya varan maliyetle aldığımız bu 134 araçla birlikte ekibimizin 970 araca ulaştığını, teşkilatımızın araç sayısına da %16 oranında katkı sağladığımızı belirtmek isterim. Böylece araç filomuzun yaş ortalaması da 16'dan 12'ye düşmüştür. Araçların bakım arıza durumlarının daha da azalacağı gibi son teknolojiler ile ürünler araçlarımızın donanımsal özelliklerinin artmasıyla hizmet kalitemizin de artacağı bir gerçektir. Bu sayede inşallah İstanbul İtfaiyemiz tabii ki kötü anlara maruz kalmayız. Afet oluyor olacak, gecinden versin. En hazırlıklı şekliyle karşılayacağımız süreçler olsun, oluşsun. Temennimiz budur. Ama ihtiyaç olduğunda da tam donanımlı ekibimizle, ekipmanımızla hazır olduğumuzu İstanbullulara duyurmak isterim. Yeni araçlarımızın İstanbul itfaiyemize ve kentimize hayırlı uğurlu olmasını dilerken hepinizin huzurunda bütün yönetici arkadaşlarıma, genel sekreterimize, genel sekreter yardımcımıza ve itfaiye daire başkanımız nezdinde bütün yönetici ve çalışma arkadaşlarına başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bugünün anısına bir hatıra fotoğrafı çekilecek. Yağış olmadığı için evet, fotoğraf çekimi için değerli protokol üyelerini itfaiye araçlarımızın önüne davet edeceğiz. İtfaiye araçlarımızın sirenleri eşliğinde bu gurur verici anı birlikte yaşıyoruz. Umuyoruz ki ihtiyaç olacak durumlar yaşamayalım ama her an antrenmanlarıyla, hazırlık süreçleriyle cesur itfaiyecilerimiz görevlerine hazır. Değerli muhtarlarımızı da bu gurur tablosunun içerisine davet etmek istiyoruz.